Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik dersi birinci dönem genel tekrar testi çözeceğiz. Bu testi ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek online olarak çözebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Soru bir. Aşağıdaki nesne gruplarından hangisi bir düzinedir? Bu soruda üç tane nesne grubu vermiş ve bunlardan hangisinin düzine olduğunu bulmamızı istemiş. Öncelikle düzine neydi? Bakın bir düzine, bir düzine on iki adete eşitti. Yani herhangi bir nesne grubunun düzine olabilmesi için on iki tane adetten oluşması gerekiyor. Öncelikle A seçeneğindeki elmaları sayarak işe başlayalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Elmaların sayısı on adettir. on adet olduğu için bir düzine değildir. C seçeneğindeki toplara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunların adedi de sekiz tanedir. Bundan dolayı da C seçeneğindeki nesne grubu bir düzine değildir. Sıra geldi B seçeneğindeki silgileri saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın on iki adet olduğu için B seçeneğindeki nesne grubu bir düzinedir. Düzine olduğu için de sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru iki. Yandaki model üzerinde gösterilen sayı aşağıdakilerden hangisidir? A yirmi yedi, B yirmi sekiz, C yirmi dokuz. Bu soruda da model üzerinde bir tane sayı göstermiş ve bu sayıyı bulmamızı istemiş. Şimdi model üzerindeki sayıyı incelerken biz ne yapıyoruz? Öncelikle onluk bloklara, sonra da birlik bloklara bakıyoruz. Kaç tane onluk bloktan oluşmuş? Bakın bir, iki. iki tane onluk bloktan oluşmuş. Kaç tane birlik var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de birlik var.
iki onluk dokuz birlikten oluşan sayımız kaçtır? yirmi dokuzdur. yirmi dokuz olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru üç. Yukarıdaki ritmik saymada verilmeyen sayı kaçtır? A on sekiz, B on dokuz, C yirmi. Bu soruda da bir tane ritmik sayma vermiş. Bakın ileriye doğru artan bir ritmik sayma vermiş ve bu ritmik saymadaki verilmeyen sayıyı bulmamızı istemiş. Ritmik saymayı inceleyelim öncelikle. sekiz, on iki, on altı boşluk yirmi dört, yirmi sekiz. Bakın sekizden başlayarak on ikiye çıkmış. sekiz ile on iki arasında kaç artmış? dört artmış. on iki ile on altı arasında kaç artmış? dört artmış. E şimdi ileriye doğru bu dörder artan bir ritmik sayma. on altının üzerine dört ekleyerek boşluğa gelmesi gereken sayıyı bulabiliriz. Ekleyelim on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın yirminin üzerine dört eklenmiş yirmi dört olmuş. yirmi dördün üzerine de dört eklenmiş yirmi sekiz olmuş. Yani bu ritmik saymanın kuralı sekizden başlayarak ileriye doğru dörder ritmik saymadır ve boşluk olan kısımda ki sayı da yirmidir. yirmi olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Soru dört. Aşağıdaki sayılardan hangisi yandaki onluğa yuvarlanmaz? A yetmiş beş, B yetmiş bir, C altmış sekiz. Bu soruda da yetmiş sayısını vermiş ve bu yetmiş sayısına, daha doğrusu yetmiş onluğuna yuvarlanmayacak sayıyı bulmamızı istemiş. Şimdi yetmişe yuvarlanacak sayılar hangileridir? yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört. Daha sonra yetmişten küçük olup yetmişe yuvarlanacak sayılar altmış dokuz, altmış sekiz, altmış yedi, altmış altı ve altmış beştir. Şimdi bu sayıları incelediğimizde B ve C seçeneklerindeki yetmiş bir ve altmış sekiz sayılarının yetmişe yuvarlanacağını görürüz bakın. Ama C, A seçeneğindeki yetmiş beş sayısı yetmişe değil kaça yuvarlanır? seksene yuvarlanır. yetmişe de yuvarlanamayacağı için sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi toplama işleminin terimlerinden birisi değildir? A. Toplam, B. Fark, C. Toplanan. Bu soruda da üç tane terim vermiş ve bunlardan hangisinin toplama işlemine ait bir terim olmadığını sormuş. Bir örnek üzerinde toplama işleminin terimlerini hatırlayalım. on artı on beş Eşittir yirmi beş. Toplama işleminin terimleri neydi bakın? Toplanan, yine ikinci sayımızda toplanan, ikinci toplanan diğer bir ifadeyle. Sonuç kısmına ise ne diyorduk? Toplam. Şimdi A ve C seçeneklerindeki toplam ve toplanan toplama işleminin terimlerindendir. Bakın bu terimleri incelediğimizde bunu görürüz. Ama B seçeneğindeki fark toplama işlemine ait bir terim değildir. Çıkarma işlemine ait bir terimdir. Bundan dolayı sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Soru altı. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinin hangisinin sonucu otuz ikidir? A. elli altı eksi yirmi bir, B. altmış beş eksi kırk üç, C. yetmiş bir eksi otuz dokuz. Bu soruda da üç tane çıkarma işlemi vermiş ve bunlardan hangisinin sonucunun otuz iki olduğunu bulmamızı istemiş. A seçeneğinden başlayalım. elli altı eksi yirmi bir. altı eksi bir beş, beş eksi iki üç. A seçeneğindeki elli altı eksi yirmi bir işleminin sonucu kaçtır? otuz beş. otuz beş olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneği olamaz. Şimdi B seçeneğindeki çıkarma işlemini yapalım. altmış beş eksi kırk üç. beşten üç çıkarsa iki kalır. altıdan dört çıkarsa iki kalır. altmış beş eksi kırk üç işleminin sonucu da yirmi ikidir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneği de olamaz. Sıra geldi C seçeneğindeki çıkarma işlemini yapmaya. yetmiş bir eksi otuz dokuz. birden dokuz çıkmaz. Komşuya gideriz, bir tane onluk bozarız. Burada on bir tane birlik olur. on birden dokuz çıkarsa iki kalır. Sonra onlukları çıkartırız. altı eksi üç, üç. Ne yaptı sevgili çocuklar? otuz iki. Bakın C seçeneğindeki çıkarma işleminin sonucu otuz iki olduğu için sorumuzun cevabı A, C, C seçeneğidir. Soru yedi. üç onluk ve iki birlikten oluşan sayı ile dört onluk üç birlikten oluşan sayının toplamı kaçtır? A yetmiş iki, B yetmiş beş, C yetmiş sekiz. Bu soruda da üç onluk ve iki birlikten oluşan sayı ile dört onluk üç birlikten oluşan sayının toplamını bulmamızı istiyor. Öncelikle üç onluk iki birlikten oluşan sayının kaç olduğunu bulalım.
üç onluk iki birlikten oluşan sayı otuz ikidir. Sonra dört onluk üç birlikten oluşan sayımızı yazalım. dört onluk, bakın hemen onlar basamağına dördü yazıyoruz. üç birlik üçü yazıyoruz. üç birlikten oluşan sayımız kaçtır? kırk üçtür. Bu iki sayının toplamını sorduğu için ne yapacağız? otuz iki ile kırk üçü toplayacağız. Hemen toplayalım. Önce birler basamağındaki rakamları topluyoruz. iki artı üç eşittir beş. beşi birler basamağının altına yazıyorum. Sonra onlukları topluyoruz. üç artı dört eşittir yedi. yediyi de onlar basamağının altına yazıyoruz. üç onluk iki birlikten oluşan sayı ile dört onluk üç birlikten oluşan sayının toplamı yetmiş beştir. yetmiş beş olduğu için de sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru sekiz. Bir çıkarma işleminde eksilen ve çıkan beşer sayı artırılmaktadır. Buna göre fark ne olur? A beş artar, B beş azalır, C değişmez. Şimdi bu soruda bakın, bir çıkarma işleminde diyor eksilen ve çıkan beşer sayı artırılmaktadır. Buna göre fark ne olur? Yani fark nasıl değişir diyor. Çıkarma işlemini bu soruyu bir örnek üzerinde çözelim. yirmi beş eksi on kaçtır sevgili çocuklar? on beştir. Bu işlemde yirmi beş eksilendir, on çıkandır, on beş ise kaçtır? Nedir sevgili çocuklar? Farktır. Yani çıkarma işleminin terimlerini hatırladık öncelikle. Şimdi bize ne soruyor? Bu çıkarma işleminde diyor eksilen ve çıkan beşer sayı artırılırsa, yani yirmi beşin üzerine beş eklenirse bakın artı beş olursa ne olur? otuz olur. Değil mi? Aynı şekilde çıkana da artı beş eklersek ne olur? on beş olur. Buna göre diyor sonuç nasıl değişir diyor. Sonuca bakalım. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gideriz, bir tane onluk bozarız. Burada on birlik olur. ondan beş çıkarsa beş kalır. Sonra onlukları birbirinden çıkartırız. iki eksi bir, bir kalır. Ne oldu bakın sevgili çocuklar? Beşer sayı artırılınca fark on beş oldu. Peki değişti mi? Değişmedi. Her iki çıkarma işleminde de fark on beş. Değişmediği için sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru dokuz. Bir kutuda altı bardak meyve suyu varsa üç kutuda kaç bardak meyve suyu vardır? A on sekiz, B yirmi dört, C otuz. Bu soruda bakın bir kutuda diyor altı bardak meyve suyu varsa üç kutuda kaç bardak meyve suyu vardır onu bulmamızı istiyor. Şöyle düşünelim bakın. Şöyle bir kutumuz var. Meyve kutu kapağımız olsun böyle. Bu meyve suyu da altı bardak, bakın altı bardak meyve suyu var. Şimdi bunun gibi diyor üç tane, bakın üç tane kutu dediği için ne yapacağız? üç tane altıyı toplayacağız. üç tane kutunun kaç bardak olduğunu bulmamızı istiyor. Ne yapalım? altı artı altı on iki. on iki artı altı ne yapar sevgili çocuklar? on sekiz yapar. Yani üç kutu toplam on sekiz bardak meyve suyu alır. on sekiz bardak meyve suyu alacağı için sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Soru on. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin üç kenarı vardır? Bu soruda da üç tane geometrik şekil vermiş ve bunlardan hangisinin üç tane kenarı vardır demiş. A seçeneğine bakalım. A seçeneğindeki geometrik şeklimiz bakın bir, iki, üç, dört. Bakın iki tane uzun, iki tane kısa kenar olmak üzere toplam dört tane kenarı vardır. Bu bir dikdörtgendir. Bundan dolayı dört kenar olduğu için sorumuzun cevabı A seçeneği olamaz. B seçeneğindeki geometrik şeklimiz bir karedir. Bakın bir, iki, üç, dört. Bunun da dört tane kenarı vardır. dört tane kenarı olduğu için sorumuzun cevabı B seçeneği olamaz. C seçeneğindeki geometrik şeklimiz ise bir üçgendir ve bakın bir, iki, üç toplam Üç tane kenarı vardır. Şimdi üçgenin üç kenarı olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru on bir. Yandaki resim ile ilgili hangisi söylenemez? A. Kedi masa ile köpek arasındadır. B. Köpek masanın altındadır. C. Kedi masanın üzerindedir. Şimdi bu soruda bir tane resim vermiş. Bu resim ile ilgili hangisinin söylenemeyeceğini sormuş. Şimdi B ve C seçeneklerine baktığımızda bakın köpek masanın altındadır diyor. Bu ifade doğrudur. C seçeneğinde ise kedi masanın üzerindedir diyor. Bu da doğru, bakın kedi masanın üzerindedir. Ama A seçeneğinden baktığımızda bakın kedi masa ile köpek arasındadır ifadesinin yanlış olduğunu görürüz. Kedi masa ile köpek arasında değildir. Kedi masanın üzerindedir. Hatta köpeğin de üstündedir. Yani aslında masa kedi ile köpek arasında ifadesi doğru olurdu bunun için. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Yanlış olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Soru on iki. Yukarıdaki örüntüde boş bırakılan yere hangi şekil gelmelidir? Bu soruda da bir tane geometrik görüntü vermiş ve bu geometrik görüntüde burada gördüğünüz boş bırakılan yere hangi şekil gelmesi gerektiğini sormuş. Bakın çok kolay bir soru. İki tane sarı dikdörtgen var ve bir arkasından bir tane ne gelmiş? Üçgen gelmiş. Şimdi iki sarı dikdörtgen, bir tane üçgen. Sonrasında ne gelmeli? Bakın iki tane sarı dikdörtgen. Sonra ise ne gelmelidir? Üçgen gelmelidir bakın. Aynı renkte üçgen. Şimdi A seçeneğindeki ve C seçeneğindeki dikdörtgenler gelemez. B seçeneğindeki üçgen geleceği için sorumuzun cevabı B seçeneği olmalıdır. Evet sevgili çocuklar, ikinci sınıf matematik birinci dönem genel tekrar testi videomuzun sonuna geldik. Tekrar hatırlatma adına ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek bu testi online olarak çözebilir ve almış olduğunuz puanı görüntüleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.